Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz marul. Dev gibi marullarınızın olması için 3 maddeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan ilki toprak hazırlığı. Bolca organik madde içeren toprak kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani tam yanmış, fermente olmuş hayvan gübresi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Toprağında en az %40 hayvan gübresi gerekmektedir. Bir diğer husus yeterli sulama. Marul suyu çok seven bir bitki arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bolca suluyoruz. Üçüncü etken ise nem. Yapraklarının bolca neme ihtiyacı var arkadaşlar. Bunun için nemli bir bölgede yaşamıyorsanız mini bir sera yaparak dev gibi marullar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bahçenize renk katsın, ahenk katsın istiyorsanız şöyle bir yeşil, bir kırmızı, bir yeşil, bir kırmızı olacak şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben her sene öyle yapıyorum. Her sene dediğim bu sene böyle yaptım da önceki seneler biraz daha farklı şekillerde görsel sunum yapmıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.